Antalya Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Coşkun Usta, insanlar korona korkusuyla gereksiz yere ilaç kullanıyorlar. Fazla kimyasallar vücuda yarar yerine zarar getirir dedi.
Bir korku ortamı var. Ee, çok zor bir hastalıkla baş ediyoruz. Bir pandemi ortamı var. Böyle bir ortamda da insanlar e, kendi çözümlerini bulmaya çalışıyorlar.
Koronavirüs hepimizin korkulu rüyası. Virüsten korunayım diye kullandığımız kimyasallar sandığımız gibi dostumuz değil, hatta en tehlikeli düşmanımız.
Gereksiz yere birçok madde ilaç kullanıyoruz. Hatta kimyasal kullanıyoruz. Ve bir vücudumuza da ekstradan bir zarar da vermeye başladık.
Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Coşkun Usta, gereksiz ilaç kullanımı yapılmaması konusunda uyardı.
Lütfen gereksiz yere kimyasal kullanmayınız. Buna ilaçlar da dahildir. Buna dezenfektanlar da dahildir.
Eğer koronaya yakalandıysanız da sağlık görevlilerinin söylediği ilaçlar dışında bir ilaç kullanılmamalı.
Adama Covid olmuş, Covid ilacı veriyorsunuz, kullanmaktan çekiniyor. Ama Covid korkusuyla gereksiz bir sürü kimyasal ve daha zararlı maddeyi de alabiliyor.
Profesör Doktor Coşkun Usta, Kovid on dokuz olacağım endişesiyle gereksiz ilaç kullanıp ağzınızın içindeki bariyeri bozmayın dedi.
Ağzımızın içinde de virüsle savaşan e, antikorlarımız var. Mukus dediğimiz maddenin içerisinde savunma hücrelerimiz var.
Ağzımız vücudumuzun akciğerlere açılan kapısı. Bilinçsiz kullanılan ağız spreyleri ağzımızın iç bariyerini bozabiliyor. Yani fayda sağlamak yerine zarar veriyor.
Siz eğer yanlış ilaç kullanırsanız, gereksiz kimyasallarla ağzınızın içini alkol de dahil boşu boşuna o bariyeri bozarsanız savunma sisteminizi bozuyorsunuz demektir. Kendinize bilakis daha fazla koronayla karşı karşıya kalmanızı, koronanın orada daha çok kalabilmesini sağlıyorsunuz.